Ver müziği.
Daha verme müziği. Ben bu ligden çok sıkıldım. Hep aynı şeyleri konuşup duruyoruz. Karar verdim. Kendi ligimi kuracağım. Siz sıkılmadınız mı? O zaman ne yapıyorum? Petrol Ofisi Sosyal Ligi indiriyorum ve futbol bilgimi konuşturuyorum. Önce takımımın adını bulacağım. Çakarlar Spor FK.
Tamam tamam, biz de indiriyoruz. Benimki Adios SK olsun.
Apocuğum, adios ne ya?
Ne var ya? Abdülkerim, Durmaz, İdman Ocağı, Spor.
Nereden aklına geliyor Apo ya? Sıra bende galiba. Benimki de o zaman Sins olsun Apocuğum.
Sinan Spor kısaltması mı?
Evet, evet. E peki ligin adı ne olacak?
Ligin adını da Bembeyaz Lig koyuyorum. Arkadaşlar, futbol bilginize güveniyorsanız siz de Petrol Ofisi Sosyal Lig'deki Bembeyaz Lig'e katılın. Bizimle mücadele edin. Samsung akıllı cep telefonunu kapın.
Üstelik Petrol Ofisi Sosyal Lig'de sezon boyunca Kia Stonic, Samsung cep telefonu, Kuantum saat ve 1 milyon TL'lik yakıt kazanma şansı da sizleri bekliyor. Hemen indirin, kazanmaya başlayın.